Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Antalya Manavgat'tan Organize Sanayi Sitesi'nden sektörün lider firması Ünallar Cam'dayız. Yanımızda firmamızın sahibi beyefendi Mustafa Ünal bulunmakta. Bakalım kendileri bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Mustafa Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim.
Nasılsınız? Öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için ben şahsınıza teşekkür ediyorum.
Sağ olun, hoş geldin.
Şimdi e, Ünallar Cam eski bir sektör.
Evet,
Yıllardır da bu camiada hizmetleriniz var.
evet.
Başarılı hizmetler ve büyüyen bir hedef doğrultusunda çalışmalarınıza devam ediyorsunuz. İşlerinizi konuşacağız. Çok kısa sizi bir tanıtalım önce ekranlar başındaki izleyicilerimize. Mustafa Ünal kimdir? Sektöre nasıl başladınız?
Antalya Manavgat'ta doğduk. bin dokuz yüz doksan altı yılında başladık. Ünallar Cam olarak.
Evet. Aile şirketi değil mi?
Aile şirketi doksan altıdan bu yana Manavgat'ın içindeydik.
Evet.
Organize sanayiye geldik iki bin dörtte.
Evet.
iki bin dörtten bu yana burada hizmet vermekteyiz.
Gayet güzel. Tesisimiz büyük bir yer. Kaç metrekare?
Tesisimiz bin metrekare şu anda.
bin metrekarelik bir alanda kaç uzman kadromuz var?
sekiz uzman kadromuz var şu anda.
Gayet güzel. Şimdi teknolojik aletleri kullanıyorsunuz. Geçmişte biliyorsunuz cam sektörü bu tarz aletler yoktu. Siz hep elinizle yapıyordunuz değil mi işte?
Evet. Aha, biz elle başladık. Şu anda makineyle çalışıyoruz.
Ne tür makineler var parkurunuzda?
<clears throat> Kesim hattımız var. Otomatik.
Evet.
Temperleme makinemiz var. Rodaj makinelerimiz var. Delik makinemiz var.
Evet. Hepsi farklı farklı işler yapıyor.
Evet. Evet.
Peki ham malzemeyi nereden alıyorsunuz?
İzmir çalışıyoruz şu anda. Evet.
İzmir'den, bilindik bir markayla, birinci sınıf.
Evet, evet. Bilindik bir marka. Evet.
Peki malzeme buraya geliyor siparişlerle. Siz kimlere hitap ediyorsunuz?
Firma ismi
Firma ismi vermeyelim. Kimlerle özellikle?
ya Manavgat'ta, Alanya'da, Gazipaşa, Serik, Antalya'ya kadar hizmetlerimiz var.
Evet. Hizmetleriniz var. Nakliye işleri size mi ait? Konuklar mı alıyorlar?
Biz kendimiz de götürebiliyoruz, müşteri kendi de gelip alıyor.
Evet. Peki yaptığınız iş özel bir iş. Siz bana sohbette bahsettiniz.
Evet.
Camın çeşitleri var tabii. Renkleri var, modelleri, kalınlığı var. Nedir bunlar?
Elimizde tüm renk camlar var. altı milim, sekiz milim, dört milim, ayna, jumbo olarak normal palet bazında satışlarımız da var.
Evet. Evet. Siz çift katlı mı yapıyorsunuz?
Biz temperleme yapıyoruz, rodajlama yapıyoruz, montaj yapıyoruz, toptan satıyoruz.
Evet.
Çift cam imalatı yapıyoruz.
Bu çift cam nedir? Mesela biraz açalım onu.
Çift cam Nedir? Ses ısı yalıtımında için kullanılıyor.
Yalıtımına karşı. Evet. Daha çok inşaat sektörü mü talep ediyor onu?
Evet. Şu an plastik firmalarına ekseriyetle satıyoruz.
Evet. Taahhüt işleri alıyor musunuz böyle toplu işler?
<clears throat> Toplu iş montajda alıyoruz tabii. Otel, bilmem bina, montajıyla birlikte, evet.
Evet. Bunları yapabiliyorsunuz. Evet. Peki verdiğiniz söz, taahhütler önemli. Hizmet verirken Ünallar Cam neye dikkat eder?
Biz önemli olan, biz parasını almasak da işi zamanında yapmanın hedefliyoruz yani.
Evet. Bir kere diyorsunuz verdiğimiz sözün arkasındayız.
Evet.
Taahhüt ettiğimiz günde de o işi yaparız.
Yani evet.
Amacınız bu. Hedefiniz bu. Peki çalışmalar büyüyor. Tabii makineler, ekipmanlar, yer size yetmiyor. Siz neyi planlıyorsunuz?
Evet.
Hedeflerinizde ne var?
Bizim şu anda hedefimiz bin metrekare arkada yerimiz var. Orayı büyütmek. Oraya daha geniş, daha düzgün bir hizmet verebilmek açısından otomatik robot ısı cam kurmayı düşünüyoruz.
Evet. İşi büyütüp robotik bir sistem mi gelecek oraya?
Evet, robot.
Nereden alacaksınız robot sistemini? Yurt dışından mı gelecek?
Yani İstanbul veya yurt Çin.
Çin'den. Peki bir görüşmeleriniz var anladığım kadarıyla, bir altyapısı var bu işin.
Var. Evet.
Hayırlısı olsun diyelim.
Sağ olun.
Şimdiden hem ülke ekonomisine hem bölgeye de sonuçta bir istihdam sağlıyorsunuz bu sayede.
Teşekkürler. Evet. Evet.
İşinizi büyütmeyi planlıyorsunuz.
Evet.
Peki Mustafa Bey, şimdi sektörde de yalnız değilsiniz. Meslektaşlarınız var Manavgat'ta.
Evet. Evet.
Sizi neden tercih ederler?
Manavgat'ta. Ya biz burada tekiz Manavgat olarak.
Bir de güven.
Bir de güven meselesi. Biz bir de yardımcı oluyoruz insanlara.
Herkese koşturuyorsunuz, yardımcı oluyorsunuz.
Aha, elimizden geldik kadar.
Evet. Kimseyi mağdur etmiyorsunuz.
İşte yani.
Peki başarılarınız daim olsun ama bir de sizin teşekkürünüzü alalım. Sizi bugüne dek destekleyen, tercih eden, sizinle çalışan e, firmalarımıza, kişi bazında herkese şöyle bir yuvarlak teşekkür
Tabii bizi bugüne kadar yanımızda olup arkadaşlarımıza, firmalara teşekkür ederiz.
teşekkür ediyorsunuz. Hı hı. Peki ben size, çalışanlarınızla, ailenizle birlikte başarılar diliyorum.
Evet.
Hem ülkeye hem bölgeye kattığınız değerli hizmetinizden dolayı kutluyorum. Büyüme yolundaki hedeflerinize inşallah ulaşırsınız.
Teşekkürler.
Sizinle farklı bir projenizde tekrar buluşmak dileğiyle.
Tabii teşekkürler, hoş geldiniz.
Çok sağ olun. Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Antalya Manavgat'tan sektör lider firması Ünallar Cam'dan aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyodan aktarıyoruz. Hoşçakalın.